Evet, bugün kartondan bebek atkısı yapacağız. Daha önce bunların nasıl kesildiğini anlatmıştım. Video kısa olmasını istediğim için tekrar anlatmayacağım. Siz tek diğer videodan bakarak kesebilirsiniz. Bu 30 santim çapında bir karton. Kartonu kestikten sonra şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Burası başlangıç noktanız oluyor. Bakın, iki köşeyi bir araya getiriyoruz. Daha sonra ipimizi başlangıç noktamıza bağlıyoruz. Ve örgümüze başlıyoruz. Evet, başlangıç noktasına geldim. Tekrar sarıyorum. İlk sırayı iki tane sarmam gerekiyor. Çünkü alttaki ilmeği üsttekinin üzerinden geçireceğim için başlangıcı iki tane sarıyoruz. Ve burada bekletiyoruz. Şimdi alttaki atkıyı üstteki atkının üzerinden geçirme işlemine başlayabilirim. Bu bebek atkısı olacak. Çünkü çapı küçük. Eğer yetişkin atkısı olmasını istiyorsanız bu çapını daha geniş almanız gerekiyor. Bu 30 santim olduğu için bebek atkısı olacak. Evet, gördüğünüz gibi ilk sıram bitti. Başlangıç noktamdan tekrar ikinci sırayı sarmaya başlıyorum. Bu şekilde sarıyoruz. Başlangıç noktasına geldiğimde bekletiyorum. Sonra tekrar alttaki ilmekleri üsttekinin üzerinden çıkarıyorum.
Bu şekilde örgüme devam ediyorum. Arada çıkabilir. Önemli değil çıkması. Tekrar takarsınız. Evet, başlangıç noktama tekrar geldim. Tekrar saracağım. Evet, bakın örgüm ilerliyor içeride. İlmekler görünüyor. Şu şekilde üstten tığla alttaki ilmeği üsttekinden geçirirken elinizle çektirirseniz daha kolay çıkar. Bakın alttakini üsttekine geçirirken ilmeği aşağı doğru çektiriyorum ilmekleri. Böylelikle daha kolay çıkmış oluyor. Evet, tekrar başlangıç noktamıza geldik. Tekrar sarıyoruz. Diğer önemli nokta başlangıç noktanızı karıştırmamanız. Benim burada siyah bant olduğu için karıştırmıyorum. Her siyah bantta geldiğimde bırakıyorum. Tekrar devam ediyorum. Evet, geldim. Hemen ipimi kenara bırakıyorum. İpimi elimle tutuyorum bu şekilde. Tekrar ilmekleri tek tek çıkarıyorum. Evet, yaklaşık 20 sıra yaptığımda neredeyse 14-15 santim oldu. İlmekler çok büyük olduğu için çok çabuk bitiyor. Bu 75 santim olana kadar bu işlemi yapmaya devam edeceğiz. Evet, sıramı sardım. Şimdi ilmeklerimi çıkarmaya geldi. Çıkardıktan sonra ilmeklerimizi indiriyoruz. Bu şekilde elimizde kartonu çevirerek örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde çektim. Tekrar ikinci sıramı sarıyorum.
Evet, başa geldikten sonra tekrar elimle tutup ilmekleri çıkarıyorum. Evet, örgüyü yaparken bazı yerlerde ilmekler çıkabilir. Mesela bu ikisinin çıktığını varsayalım. Şu şekilde yapacaksınız. İlmeği tekrar takacaksınız çıktığında. Sonra bunu tekrar buraya dolayacaksınız. İlk baştaki doladığımız gibi ve yeniden düzelteceksiniz. Çünkü zamanla bu kısımlar zayıfladığı için açılmalar olacaktır. Açıldığında tekrar takıp devam edeceksiniz. Evet, 75 santime kadar ördüm. Pomponlarımı da hazırladım uçlarına takmak için. Şimdi örgüyü çıkarmaya geldi sıra. Örgüyü çıkarırken ipliğimi yaklaşık 10-15 santim kadar kesiyorum. Kestikten sonra bir iğneye takıyorum. İğneye taktıktan sonra ilmeklerimin hepsini tek tek iğnenin üzerine alıyorum. Bu şekilde. Bunları tek tek alın. Bir anda çıkarırsanız eğer hepsi sökülür. Bu yuvarlak örmeye de bir örnek aslında. Yuvarlak örme dediğimiz şey de bu şekilde oluyor. Bundan çeşitli şeyler yapabilirsiniz. İçini doldurduğunuzda bebek olur. Ya da şapka da yapılabilir. Bakın bütün ilmekleri aldım. İlmekleri aldıktan sonra ipliğimi içerisinden geçiriyorum. Evet, geçirdim. Burada sıkı bir yapı oluşturdum. Bu yapıya şimdi pomponumu da monte edeceğim. Ucuna çünkü pompon olsun istiyorum. Ve bunu buraya bir iki yerinden dikiyorum. Evet, 3 kere diktim. Diktikten sonra şu şekilde sağlamlaştırıyorum dikişimi. Kesiyorum burayı. Evet, bir ucu bu şekilde oldu. Bir ucunu yaptıktan sonra diğer ucuna geçiyoruz. Bakın burası geniş bir yapıya sahip. Bunu da birleştirip ucuna pompon takacağız. Şöyle buradaki ilmekleri rastgele alıyorum iğnenin ucuna.
Aldıktan sonra şu şekilde çekip iki ucu bağlıyorum. Bağladıktan sonra önceden yaptığım pomponu yine tekrar bunun içerisine dikiyorum. Evet, pomponumu diktim. Evet, diktikten sonra sağlamlaştırmak için bu kısmı şu şekilde ipliğimi arasından geçiriyorum. Bunu sağlamlaştırabilirsiniz bir iki defa daha yapıp. Daha sonra ipliğimi koparıyorum. Gördüğünüz gibi iki ucu pomponlu bir bebek atkısı oldu. Evet, hiç tığ kullanmadan sadece karton ve iğne ile bir bebek atkısı yapmış olduk.